Değerli arkadaşlar, herkese yeniden merhaba. Kadınlar ayaklandı, öğrenciler ayaklandı İran'da ve İran rejimi bu ayaklanmaları şöyle veya böyle dünyanın da İran halkına destek vermemesi çerçevesinde kanla bastırmayı ve bir dizi idam gerçekleştirmeyle tamamlamayı becerdi. Fakat 3 gündür süren, artık 4. güne doğru gitmekte olan milletin sokaktaki görüntüsü İran rejiminin köşeye sıkıştığını gösteriyor. Çünkü bu kez ne gençlik ne kadınlar doğrudan doğruya 7'den 77'ye bütün bir İran halkının gerçekten sadece ve sadece ekonomik gidişi mahvetmiş bir yönetime karşı sokağı hareketlendirmesini görüyoruz. Evet, sloganlar şaşırtıcı. Evet, halk her geçen gün bütün ülkede her geçen gün biraz daha sokağa hakim oluyor. Ve gördüğüm kadarıyla rejim geleneksel şiddet yüklü cevabı vermektense halkla bir şekilde bir diyalog kurarak meseleyi toparlamaya çalışan bir kimlikle karşı karşıyayız. Arkadaşlar bir fotoğraf getirecekler. Bu fotoğraf dünden geldi ve artık İran direnişinin bir sembol fotoğrafı gibi gözüküyor. Motosikletliler devrim muhafızları. Orada oturan genç bir adam onlara tek başına hiçbir şey yapmadan direniyor gözüküyor. Bu tür halk gösterilerinde bu tür fotoğraflar çok sık kullanılır. Ama gördüğümüz kadarıyla mesela Tahran Üniversitesi'nde, diğer İsfahan'daki diğer üniversitelerde gençler de kampüslerden sokağa indiler veya kampüslerinde gösteriler düzenlerken kahrolsun diktatörlük sloganını çok sık kullanmaya başladılar. Buna rağmen özellikle Tahran'daki üniversite kampüslerinden güvenlik güçlerinin geri çekildiği, İçişleri Bakanlığı'nın güvenlik güçlerini geri çektiği görüldü. Bu rejimin çok hassas bir noktada durduğunu gösteriyor. Yani geçmişin benzer uygulamalarına yöneldiği zaman İlk kan döküldüğü saniye itibariyle bütün bir İran halkının Ali Hamaney'in makamına kadar gelip gelmeyeceği büyük bir soru işareti. Bu nedenden dolayı İran devlet medyası bugün yaptığı açıklamada Tahran'da esnafın ekonomik zorluklar nedeniyle sürdürdüğü gösterilerin ardından İran Cumhurbaşkanı Pezeşkiyan'ın hükümeti meşru talepleri dinleme kararı ilettiği ifade ediliyor. Sosyal medya platformu X üzerinden mesaj yayınlayan Mesut Pezeşkiyan, halkın geçimi benim günlük endişemdir. Mali sistemin reforme edilmesi ve halkın alım gücünün korunması için çalışma programımda köklü adımlar mevcuttur dedi. İran Cumhurbaşkanı paylaşımında ayrıca şu ifadelere yer verdi. Hükümetin sorunları çözmek için tüm gücüyle pratik adımlar atabilmesi amacıyla İçişleri Bakanı'nı protestocuların temsilcileriyle görüşmesi ve onların meşru taleplerini dinlemesi için görevlendirdim dedi. Bu şu demek, radikal siyaset parlamentoya hakim. Yani Pezeşkiyan esasında bir reformist cumhurbaşkanı olarak hem Hamaney hem de Hamaney'in oğlu ve üstelik de parlamentodaki radikal çoğunluk karşısında yalnız bir adam. Ama bu yalnız adam zaten bu olayları biraz tetikleyen açıklamaları da kendi yaptı. Dedi ki geçenlerde sizlere uzun uzun anlattım bunu, izlediniz. Yani ben yapabileceğimi yaptım, daha fazlasını yapamıyorum. Bu memleketi kurtaracak biri varsa gelsin buyursun. Ben ona bütün yetkileri devredeyim dedi. Adam daha ne söylesin? Şimdi de diyor ki kavga etmeden bu insanların dertlerini dinleyerek nasıl bir çözüm buluruz? Onu halletmemiz lazım diyor. Şimdi efendim bir yıl önce bir Amerikan doları 820 bin riyalken bugün 1.5 milyon riyale gelmiş durumda. Yani paranın değerindeki erime bir yıl içinde %100'ü aşmış durumda. Bu devalüasyonun artık kontrol edilemez bir noktaya geldiğini gösteriyor. İşçiler yanlısı bir haber ajansı var, İNNA. Diyor ki döviz kuru dalgalanmalarını kontrol altına almak ve net bir ekonomik strateji belirlemek için acil bir hükümet müdahalesi talep ediliyor diyor. Bu koşullar altında iş yapmaya devam etmek imkansız hale geldi diye işçiler de işverenler de resmen bildiri yayınladılar. Çünkü Tekrar başa döneceğim ama maceracı diktatoryal rejimlerin, hukukun üstünlüğünün olmadığı rejimlerin eninde sonunda geldiği yer burası. Yani kendi milletinin refahını düşünmektense Irak'taki Şii nüfusun silahlanmasını düşünmek, Lübnan'daki Hizbullah'ın savaş kabiliyetini yükseltmek için bütün kaynakları kullanmak, Beşar Esed denilen adamı iktidarda tutmak için 10-13 yıl Suriye'de savaşmak, yani bunlar akıl kârı işler değil. Bunlar bir milleti felakete sürükleyen bir şeyler. Zavallı Filistin bile bu işten nasibini almış durumda. Çünkü bazı sloganlarda alın o Filistin bayrağını falan diyen bir takım küfürlü sloganlar da görülüyor. En korkuncu da yani bir çaresizlik herhalde. Bir kısmı da Pehlevi, Pehlevi diye bağırdığı ifade ediliyor. Yani bir toplum diktatörlükten uzaklaşarak daha demokratik bir kimliğe ulaşmaya çalışırken zamanında inanılmaz bir diktatörlük oluşturmuş bir hanedana özlem nasıl duyar? Bu da herhalde çaresizlik sendromu mu, Helsinki sendromu mu nedir onu da bilemiyorum. Ama İran artık son viraja doğru ilerliyor. Herkes her şeye hazırlıklı olsun. Hoşça kalın.